Bahsettiğiniz bina, Amas Atatürk'ün kaldığı bina, Amasya Tamimi'nin yazıldığı bina, çok güzel bir e, on dokuzuncu yüzyıl eseri, Osmanlı geleneksel mimarisinden Saraydüzü Kışlası binası diye geçiyor.
Evet, yazıldığı bina.
kırk dört yılında heyelan dolayısıyla az evvel belirttiğim gibi yıkılmış. Haklı olarak gelen yerli yabancı ziyaretçiler, özellikle öğrenciler, Amasya Tamimi'nin nerede yazıldığını, o tarihi dokuyu, atmosferi teneffüs etmek için, görmek için sorduklarında işte şurada yazılmış diye gösterebileceğimiz mekan yok. Ancak bu eksikliği inşallah çok kısa zaman içerisinde telafi edeceğiz. Önemli bir aksilik olmaz ise iki bin yedi yılı içerisinde istiyoruz ki yine Amasya Tamimi'nin kutlandığı on iki yirmi iki Haziran tarihleri arasında yetiştirip açılışını yapabilelim istiyoruz.
Yine aynı mimari yapıda mı e, atılacak temelleri?
Aynı, aynı mimari yapıda projesini özellikle aynı mimari yapıda olmak üzere seçtik. Birinci katı Cumhuriyet Müzesi olacak, ikinci katı filan e, Amasya Tamimi'nin yayımlanma yıl dönümü kutlamalarında bu tür ihtiyaca cevap vermek için sempozyumlara, şuna buna yönelik salonlar olacak.
Böylece buraya gelenlere de Amasya Tamimi burada imzalanmıştır diyebileceğiz.
Kesinlikle tabii büyük bir boşluğu bu açıdan dolduracak.
Peki Sayın Valim, çok teşekkür ediyoruz size, bize verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Amasya'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı kurtuluş mücadelesinin ilk adımı olan Amasya Genelgesi'nin görüşüldüğü bina heyelan nedeniyle yıkılmış. Ancak Cumhuriyet Meydanı'ndaki heykeltıraş Tankut Öktem imzalı Milli Mücadele Heykeli Amasya Tamimi anısına yapılmış. Mustafa Kemal ve dava arkadaşlarının figürlerinin yer aldığı heykel çalışmasında Kuvayi Milliye ruhunun canlanışı anlatılmış.
Hititler, Pontuslar, Romalılar, Bizanslar, Selçuklular, Osmanlılar. Kalkolitik çağdan itibaren on bir medeniyet gelmiş geçmiş Amasya'da. Pontus Krallığı'nın başkenti olan Amasya'da o dönemden kalma kral mezarları var. Pontus kralların mezarları ve sarayları en az iki bin yıldır buradalar. Pers Pontus Krallığı'na başkentlik yapmış Amasya'da kral mezarları binlerce yıldır şehri seyrediyor. Hellenistik dönemde Harşena Dağı'nın güney eteklerine kayalara oyularak yapılmış on sekiz adet kral mezarı var. yirmi yirmi beş metre yüksekliğindeki bu kayalara oyulmuş, kalker kayalara oyulmuş mezarların Kral Mitridat tarafından yaptırıldığı sanılıyor. Pontus Kralı Kral Mitridat tarafından yaptırıldığı sanılıyor. Bu indiğim merdivenler de yine aynı şekilde tıpkı mezarlar gibi oyularak yapılmış. Bu şekilde basamaklar diğer mezarlara ulaşımı sağlamak amacıyla yapılmış. Melik Ahmet Danişment Gazi bin yetmiş beş yılında Amasya'yı fethedince bu mezarların içindeki Pontus gömülerini kaldırmış. İnsanların barınmasına da elverişli mekanlar içeren bu mezarlar o dönemlerde Hristiyan keşişler tarafından çilehane olarak da kullanılıyormuş.
Şair Ziya Paşa bin sekiz yüzlü yıllarda Amasya'da mutasarrıflık yapmış. Ziya Paşa o dönemlerde Amasya sokaklarında fenersiz gezmeyi yasaklamış. Amasya bugün de ışıl ışıl. Bu alışkanlık Ziya Paşa'dan kalmış olmalı. Amasya'da tarihin karanlığa gömülmesine gönüller razı olmamış. Geceleri aydınlatılan mezarlar, Yeşilırmak üzerindeki köprüler, ışıklı caddeler, camiler insanlarla tarihi kaynaştırıyor. Ve her yerden geçmişin büyüsü yayılıyor Amasya'ya.